Allah Teala bir hüküm koydu. Mesela düşünün, Mekke döneminin üçüncü yılında Müslümanlar perişan halde, devletleri yok, bir şeyleri yok. Ondan sonra Medine döneminde şartlar değiştiği için tamam artık bunu yapmanıza gerek yok, artık böyle yapacaksınız. Aynen mesela bu çocuğuna senin işte mesela üç yaşındayken telefonla oynaman yasak. on yaşındayken tamam artık günde bir saat oynayabilirsin demen gibidir. Adam bunu çelişki olarak anlıyor. Yani senin çocuğuna üç yaşındayken te- cep telefonuyla oynaman şu an yasak deyip on yaşındayken cep telefonuyla oynayabilirsin demeni bir çelişki anlıyor yani. Sen bu şu anda çelişkiye düşmüş oluyorsun adama göre. Yani bu kadar zihnen avam olmamak lazım. Nesih haberde olmaz. Sadece hükümde olur. Hükümdeki şey de söylediğim gibidir. Yani senin çocuğuna ömrün boyunca hiçbir zaman çikolata yiyemeyeceksin demen bir haberdir mesela. Bunda ters bir şey olsa bu bir çelişki olur. Sarihen yanlış söylemiş olursun. Ama sen çocuğuna şu an şunu yemeyeceksin, sonra bunu yiyebilirsin demen e, gayet açık bir şeydir. Mesela atıyorum e, hadis-i şerifte geçiyor. İslam'ın ilk yıllarında kurban eti sadece üç gün saklanabiliyor. üç günden sonra e, yemesi caiz değil. Neden? Çünkü hemen dağıtılsın, bütün Müslümanlara ulaşsın. Fakirlik çok yaygın. Ondan sonra buna müsaade ediliyor. Anladınız mı? Veya işte size diyor kabirlere gitmeyi yasaklamıştım diyor Nebi Aleyhisselam. İslam'ın ilk yıllarında daha cahiliye ile olan bağlantı kopulmamış, e, kabirlere tapınma adetlerinden yeni ayrılmış Müslümanlar. Ondan sonra diyor ki size kabirlere gitmeyi yasaklamıştım. Kabirlere gidin çünkü o ölüm, ölümü çok hatırlatır. İnsanlarda İslam yerleşti, kökleşti. Yıllar sonra, on yıl sonra dedi ki ölümü hatırlatır, başka bir faydasını artık elde edebiliriz. Bu zarardan korkmamıza gerek kalmadı. Bu mu çelişki yani? Ne, ne diyor yani? Mesela biz Kur'an'da açıklayamadığımız yere bu nesihtir demiyoruz. Nesih açıklayan başka bir delil oluyor, tamam mı? Başka ayetin bu ayetlerin nes olduğuna işaret ettiğini, yani iki yaşındayken yasaklamıştı artık on yaşında serbest diyen başka bir rivayet buluyoruz. E, mesele derinleşir. Ancak ana mantığı gayet basittir.